Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler insana değer.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyicilerimiz. Yeni bir Ümmetin Renkleri programıyla daha karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ümmetin her köşesini muhabbetle ve samimiyetle ele aldığımız Ümmetin Renkleri programımızda bugün çok uzak diyarlardan, gönül coğrafyamızdan, Etiyopya'dan Abdusselam hocamızı konuk ediyoruz. Hocam hoş geldiniz, selamun aleyküm.
حياك الله.
Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
الحمد لله أنا بخير، الحمد لله، حياك الله.
Eyvallah hocam, bizler deyiz. Allah razı olsun. Hocam Etiyopya'da e, çalışmalar nasıl gidiyor? Son durum nasıl? Neler yapıyor, neler yapıyoruz? E, bize biraz bahseder misiniz?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Peygamberlerin en şereflisi olan Hazreti Muhammed'e, ailesine ve tüm sahabelerine salatü selam olsun.
أما بعد، فأولا أتشكر وأتقدم بجزيل الشكر إلى جمعية إدف لاستضافتي إلى هذه المنصة، وأقول شكرا جزيلا لجمعيتنا الأخوة
Öncelikle beni bu platforma davet eden İDDEF'e en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Birinci soruya gelince, bildiğiniz gibi on iki yıl önce başta İDDEF ile bağlantı kurduğumuzda, İDDEF Etiyopya ile bağlantı kurduğunda, öncelikle odak noktamız İslami medreselerin kurulması üzerineydi.
بالنسبة للسؤال الأول، كما تعلم نحن في البداية قبل إحدى عشرة سنة عندما ارتبطنا مع جمعية عندما ارتبطت جمعية إدف بإثيوبيا، أول كان التركيز على تأسيس، كنا نركز على تأسيس المدارس الإسلامية، وركزنا خصوصا في إنشاء الحلقات القرآنية في المدن المختلفة في الحبشة.
Özellikle Etiyopya'nın farklı şehirlerinde Kur'an halkalarının kurulmasına odaklandık. Bu süreç elbette yaklaşık üç dört yıl kadar sürdü. Sonrasında ilim halkalarının kurulmasına geçtik.
وهذا الأمر طبعا استغرق تقريبا ثلاث سنوات أو حوالي أربع سنوات.
Kur'an halkalarının kurulmasından sonra talebe sayısı çok fazlaydı.
وبعد ذلك انتقلنا إلى تأسيس الحلقات العلمية.
Talebeler bu ilim halkalarından faydalandı ve ardından bu ilim halkaları yatılı medreselere dönüştü.
هذه الحلقات العلمية كان بعد تأسيس الحلقات القرآنية، والطلاب كان عددهم كثير، الطلاب من هذه الحلقات العلمية، المدارس المبيتية.
Tabii ki bu yatılı medreselerin kurulması başta planlama gerektiriyordu.
طبعا هذه المدارس المبيتية الداخلية عندما أسسناها كانت تحتاج في البداية لتأسيسها إلى تخطيط مع جمعية إدف، والحمد لله نجحنا في هذا الشيء.
İDDEF'le birlikte bu konuda başarılı olduk. Sonrasında Etiyopya'nın farklı şehirlerinde yatılı medreseler inşa ettik. Bu medreseler temel İslami ilimlerle birlikte diğer İslami ilimleri de öğrenmeleri için talebelere kapı açtı.
ثم بعد ذلك أنشأنا وبنيت مدارس الداخلية في مختلف مدن الحبشة من مدارس.
Şu anda ise müfredatımızı ve medreselerimizde ders anlatım yöntemimizi geliştirmeyi planlıyoruz.
والآن نحن نخطط في تطوير المنهج العلمي وأسلوب إلقاء التدريس مدارسنا، وكذلك التطور في بشأن بخصوص نعمل على هذا منذ سنة، وإن شاء الله نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الموفقين بإذن الله.
Elhamdülillah bu konuda bir yıldır çalışıyoruz ve Allah'tan muvaffak olmamızı diliyoruz.
İnşallah, inşallah. Elhamdülillah hocam, çalışmalar ilk günden bu yana çok güzel bir seyirde devam ediyor Etiyopya'da. Birçok medrese açıldı. Halakalarla başlayan bu durum sizin de anlattığınız gibi bugün çok güzel şeylere dönüştürüldü. İDDEF'in de çok e, bu noktada Afrika'da ve diğer coğrafyalarda da izlediği e, bir eğitim metodu var. Bunun da Etiyopya'da başarılı olduğunu görüyoruz e, bu sürece kadar. Bundan sonraki süreçte eğitim çalışmaları anlamında e, Etiyopya'da bizleri neler bekliyor, neler planlıyor, neler planlıyoruz, neler yapmayı düşünüyoruz?
Değerli kardeşim, bildiğin gibi özellikle eğitim ve öğretim alanında İDDEF ile olan çalışmalarımızın başladığı günden bu yana planlı bir şekilde ilerliyoruz.
كما تعلم أخي الكريم، نحن منذ بدايتنا مع جمعية إدف، خصوصا فيما يتعلق بمجال العلم والتعليم، منذ بداية نحن الخطة بخطة مدروسة.
İDDEF her geldiğinde bir planla birlikte gelir ve bu plana göre hareket ederdi.
والشيخ محمد غران كلما عندما كان يأتي إلى إثيوبيا دائما كان يأتي بخطة، وبناء على هذه الخطة كما أخبرتك سابقا في البداية الخطة كانت أو كانت مرتكزة أو كانت تركز على
Bizi denetlerdi, durumu takip eder ve plan hakkında farklı sorular sorardı. Daha önce de söylediğim gibi, başta plan Müslüman çocuklara Kur'an-ı Kerim'i öğretmeye odaklanıyordu. Tecvidle birlikte Kur'an'ı ezberleme ve düzgün okuma üzerineydi.
يعني تعليم أولاد المسلمين أو أبناء المسلمين
Sonrasında temel İslami ilimlere, yani ilim halkalarına geçtik ve on alimi seçtik.
تجويد، هم علماء جيدين ومجيدين وعلماء في نفس الوقت يتحركون في عمل الدعوة، هم الذين اخترناهم، قاموا في مساجدهم بتدريس أولاد المسلمين، أبناء المسلمين، بتدريس العلوم الإسلامية الأساسية.
Bu alimler hem eğitimli hem de davet çalışmalarında aktiflerdi. Alimlerimiz camilerinde Müslüman çocuklara temel İslami ilimleri öğrettiler. Bu ikinci plandı ve bu halkalar zamanla büyüdü. İlim talebine olan istek özellikle Müslüman aileler arasında arttı.
هذه كانت خطة الثانية. ثم هذه الحلقات تحولت شيئا فشيئا في أن الرغبة لطلب العلم،
Sonrasında ebeveynler çocuklarını Kur'an hafızı, alim ve davetçi olarak görmek istediklerini belirttiler. Dolayısıyla İDDEF'le konuştuk ve yatılı medreseler kurduk.
ولذلك تكلمنا مع الشيخ محمد عمران وأسسنا المدارس الداخلية.
Bu medreselerde geniş bir şekilde İslami ilimler eğitimi verildi.
وهذه المدارس الداخلية طبعا كانت تقدم فيها العلوم الإسلامية بشكل واسع، ولكن كانت على مرحلة ابتدائية، ثم على مرحلة المتوسطة، ثم الآن نحن على مرحلة الثانوية.
Ancak başlangıç seviyesinde başladık. Sonra orta seviyeye geçtik ve şimdi bir ileri seviyeye ulaştık. Gelecek planımız bu üç seviyeyi aşarak ihtisas aşamasına gelmek.
والآن الخطة خطتنا المستقبلة إن شاء الله تكون نحن نتخطى هذه الخطوات الثلاثة إلى أعلى درجة، إلى مرحلة الجامعية.
İhtisas seviyesine de başladık ancak bu medreseleri genişletmek istiyoruz. İDDEF medreselerinin tamamı ihtisas merkezi seviyesinde olmalı. İlimde, eğitimde ve her konuda en üst seviyede olmalıyız.
هذه المرحلة الجامعية نحن بدأنا، ولكن نريد أن نتوسع.
Şu anki planımız bu.
هذه المدارس الإدفية كلها يجب أن تكون على مستوى
Tabii ki bu planı başarılı kılmak için farklı temellere ihtiyacımız var.
في العلم. المجال ليس سهلا، نحتاج إلى كوادر قوية، نحتاج إلى مكاتب كبيرة، ونحتاج إلى تطوير التعليم، ونحتاج إلى ونحن كلما أنا آتي إلى إسطنبول التعليم نتحدث في حول هذا الموضوع.
Bu alan kolay değil. Güçlü hoca heyetlerine, büyük külliyelere ve eğitim yöntemlerinin gelişmesine ihtiyacımız var. Çok fazla şeye ihtiyacımız var. Ne zaman Türkiye'ye, İstanbul'a gelsem eğitim konusunda bu mesele hakkında konuşuruz. Elhamdülillah şimdiye kadar yüzde onu başardık.
والحمد لله الآن بدأنا تقريبا نجحنا عشرة في المئة، في المستقبل ننفذ خمسة عشر في المئة، وهكذا نترقى شيئا فشيئا ونجعل هذه المدارس ترتقي على مستوى المدارس.
Gelecekte yüzde on beşini tamamlayacağız ve böylece adım adım ilerleyeceğiz. İnşallah İDDEF'in medreselerini ihtisas merkezleri seviyesine çıkaracağız.
في نفس الوقت المرحلة الابتدائية تقوم والمرحلة المتوسطة تقوم بأدائها، والمرحلة الثانوية تنتج علماء الذين لهم قدرة أن يقوموا
Aynı zamanda tüm seviyelerdeki eğitimlerimiz de devam edecek ve yine uzmanlık alanları olan ihtisas merkezleri seviyesine sahip olacağız. Bu medreseler fetva verebilme yetisine sahip alimler yetiştirecek. Dünyada dönen fikirler hakkında konuşabilecek, küresel ve siyasi meselelerde yorum yapabilecek, iktisadi konularla ilgili ilim sahibi bireyler yetiştireceğiz.
لهم قدرة أن يتكلموا عن الأفكار في العالم، لهم قدرة أن يتكلموا عن الأمور التي تحدث يعني عالميا خصوصا سياسيا.
İşte bunu amaçlıyoruz inşallah.
İnşallah çok daha ileri seviyelere gidecektir bu yeni e, hedeflerle alakalı da inşallah bir an evvel bu hedeflere ulaşırız İnşallah. E, bu, bunu buraya konuk ettiğimiz birçok bölgedeki hocalarımıza da söylüyoruz. Hem temenni hem dua niteliğinde söylüyoruz. İnşallah bu çalışmaların bereketi vesilesiyle Afrika'dan, e, Etiyopya'dan bir nur inşallah bu bütün dünyaya e, hidayete vesile olur inşallah. E, Afrika'nın manevi kalkınmasına e, büyük inşallah katkıları olur diyoruz hocam. Peki hocam, eğitim çalışmalarının dışında biz Etiyopya'da başka çalışmalar da yapıyoruz. E, nitekim su kuyusu çalışmaları, kalıcı eser çalışmaları yapıyoruz. Zaman zaman acil yardım çalışmaları yapıyoruz. Mesela Tigray'da yapmıştık bir acil yardım çalışması. E, Bunlar nasıl gidiyor? Bu, bu çalışmalar nasıl devam ediyor şu an? Ne durumdayız bu çalışmalarla alakalı?
كما أن جمعية إدف هي طبعا تجتهد في العمل في مجال التعليم والتعليم، إنشاء المدارس وكذلك تطوير الأساتذة والعلماء.
İDDEF Etiyopya'da eğitim ve öğretim alanında çok çalışıyor ve medreseler inşa ediyor. Aynı zamanda hocalar ve alimlerin gelişimi üzerine de çalışıyor. Bununla birlikte insani projeleri var. Çok büyük yardımlar yapıyor.
في نفس الوقت لها مشاريع إنسانية، هي تقوم بمساعدات كبيرة جدا، مشاريع كبيرة جدا تنفذ في الحبشة في إثيوبيا.
Etiyopya'da çok büyük projeler gerçekleştiriyor. Örnek vermek gerekirse İDDEF on iki yıldır su ihtiyacını karşılıyor. Birçok bölgede su kıtlığı yaşıyoruz ve insanlar temiz suya ulaşamıyor.
مثلا إدف منذ اثني عشر سنة تلبي احتياجات الماء، وعندنا شح الماء، وإدف منذ وفدها إلى أرض الحبشة لاحظت هذا الشيء وخططت أحفر آبار التي تصلح لشرب، وكيف تستطيع أن تقوم حفر الآبار الارتوازية.
İDDEF Etiyopya'ya geldiğinden beri bu durum eskisi gibi değil. Temiz içme suyunu sağlamak ve kuyular kazmak için bir plan yaptılar. Artezyen kuyuları nasıl kazabiliriz diye araştırmalar yaptılar. Tabii ki bu kuyuların maliyeti çok yüksek. Ancak tüm köy temiz içme suyuna bu sayede kavuşuyor.
طبعا هي تكاليفها كبيرة جدا وتفيد القرية الكاملة بماء الأرض.
Elhamdülillah on iki yıl boyunca çok büyük bir bütçe ayrıldı.
والحمد لله خصصت ميزانية كبيرة خلال اثني عشر سنة، حفرت آبار سطحية
Sayılamayacak kadar çok yüzeysel kuyu ve birçok artezyen kuyusu açıldı. Böylece birçok bölgede, özellikle Müslümanların yoğun yaşadığı yerlerde insanlar sağlıklı ve bol suya kavuştular.
وعليها. هذا من إنجازات
Bu durum İDDEF'in insani yardım projeleri kapsamındaki başarılarından yalnızca biridir.
المشاريع. ثم هناك مساعدات عاجلة، مثلا
Aynı zamanda İDDEF'in acil yardım çalışmaları da bulunuyor.
بالجفاف بعض المناطق أوروبا في أوروبا لم تأتي منذ تقريبا سنة كاملة، القحط الجفاف كان شديد، لكن الحمد لله إدف هي أول الجمعيات
Mesela bazen Etiyopya'da bazı bölgelerde kuraklık yaşanıyor. Örneğin Oromyo'da Borona bölgesinde yaklaşık bir yıldır yağmur yağmadı. Kuraklık çok şiddetliydi. Ancak İDDEF ilk harekete geçen ve ihtiyaçları hızla karşılayan kurumlardan biri oldu. Borona halkının ihtiyaçlarını karşıladı. Çok büyük miktarda acil gıda yardımı sağlandı.
بادرت وأسرعت ولبت احتياجات
İDDEF ile koordinasyon halindeydik ve bu yardım başarıyla gerçekleştirildi.
وقدمت مساعدات
Etiyopya halkı ve hükümeti her zaman İDDEF'e teşekkür ediyor.
عاجلة عددها كبير جدا، وكنا ننسق مع كذلك أو أحيانا مع العطش، مع أن هناك كثير
Ayrıca kurban bayramlarında da projeleri devam ediyor. Bazen kurban bayramları da kriz zamanlarına denk geliyor.
ربما لا تأتي سنة كاملة لها، لكن جمعية إدف عندما تذبح أيام الأضاحي العدد يكون كبير جدا، وأسر
Birçok Müslüman aile belki bir yıl boyunca et yiyemiyor. Ancak İDDEF kurban bayramlarında büyük sayılarda kurban kesiyor. Ortalama on kişiden oluşan beş binden fazla Müslüman aile bu etlerden faydalanıyor.
آلاف أسر أسرة واحدة ربما ستة إلى عشرة كانوا يستفيدون من هذه اللحوم. أيام رمضان
Ramazan ayında oruç tutmak Müslümanlara farz olduğu için birçok kişi oruç tutuyor.
كما تعلم رمضان واجب على المسلم البالغ، كثير من الناس يصومون لكن لا يجدون إفطار جيدا حتى يشبعوا.
Fakat iftar için onları doyuracak kadar yeterli yiyecek bulamıyorlar. Ancak İDDEF yine çok büyük projeler gerçekleştiriyor.
كبيرة جدا بشكل كانت تقوم بصناعة إفطارات جاهزة، خصوصا للشباب الذين يشتغلون ويخرجون من المسجد لا يجدون يذهبون يفطرون وعندهم مبالغ المواد
Özellikle fabrikalarda çalışan ve iş çıkışı iftar yapacak bir yer bulamayan gençler için iftar yemekleri hazırlıyorlar. Çok düşük bütçelere sahip olan bu gençler, İDDEF'in camilerde dağıttığı iftar yemeklerinden faydalanıyor. Ayrıca un, yağ, pirinç ve buğday gibi temel gıda maddelerini de kumanya olarak Müslüman ailelere dağıtıyorlar.
الزيت، مثل هذه الأشياء كنا نقدمها للأسر الإسلامية. لذلك هذا هو جمعية
Genel olarak İDDEF şu anda Türkiye'yi Etiyopya'da temsil ediyor.
التركية في إثيوبيا.
Herhangi bir Etiyopyalı İDDEF'in logosunu gördüğünde hemen aklına Türkiye gelir.
كلما يرى شعار إدف على طول يحصل إدف في هذه هي تركيا.
Çünkü on iki yıldır aralıksız olarak iyi bir programla Etiyopya halkına büyük yardımlar sağlandı. Bu nedenle bu durum Etiyopya halkının manevi dünyasında büyük bir yer edinmiştir.
عن متواصلة دون انقطاع ببرنامج جيد هي تقوم
Gerçekten Türk halkına, İDDEF'e büyük sevgi ve takdir besliyoruz.
كبيرة جدا تجاه الشعب الإثيوبي.
Allah'tan bu kurumu ve Türkiye'deki diğer kurumları korumasını diliyoruz.
لذلك هذا هذا الشيء له
Allah Türkiye'yi ve halkını korusun.
معنويات الشعب الإثيوبي له تقديرا كبيرا جدا.
Evet hocam, elhamdülillah bu çalışmalarda Etiyopya'da yapılıyor. Ee, ilk günden beri aslında Etiyopya bizim için çok önemli bir bölge. Çünkü yıllarca Osmanlı zamanından bu yana Etiyopya ile bu toprakların insanların ilişkileri her zaman olmuştur. Hazreti Peygamber döneminde Necaşi, Kral Necaşi sahabe efendilerimizi muhafaza etmiştir. Kendi ülkesinde ağırlamıştır hicret edenleri.
E, bağlarımız çok kuvvetli, çok geniş. E, gönül bağlarımız da öyle. İnşallah bu vesileyle, yani biz de bu e, bu vesileyle teşekkür etmiş olalım bağışçılarımıza. Çünkü onların destekleri e, bu şekilde bir e, izlenime vesile oluyor. Elhamdülillah bugün e, dünyanın dört bir tarafında İDDEF görüldüğünde Türkiye akıllara geliyor. Diğer e, çalışmalarla da Türkiye akıllara geliyor. E, elhamdülillah diyelim. E, İnşallah bu bağlarımız daha da kuvvetlenir ve dünyada bugün Müslümanlara e, uygulanan bu zulümler, bu soykırımlar, tam da oraya geleceğim. Onunla da alakalı bir soru soracağım. Son bulur. E, bu birbirimizi tanımakla, bu birbirimizin farkında olmakla e, başlar. İnşallah bu vesileyle ileride bunlara da kapı açarız. Bu zulümlerin önüne hep birlikte dururuz inşallah. E, tam bu noktada Etiyopya halkı Gazze'deki soykırım hakkında neler düşünüyor, neler hissediyor? Siz neler hissediyorsunuz, neler düşünüyorsunuz? Bu Gazze'deki soykırım hakkında neler söylersiniz? Bunları da biraz sizden dinlemek istiyoruz hocam.
بالصراحة الذي يحصل
Açıkçası işgal altındaki Filistin'de Siyonistler tarafından Gazze'deki masum kardeşlerimize yapılanlar karşısında, bu vahşet karşısında söyleyebileceğimiz kelimeler yetersiz kalıyor.
الصهاينة اليهود على شعبنا صراحة
Ancak Gazze'deki son olaylar sadece Müslümanlara değil, Etiyopya halkına ve diğer din mensuplarına da Siyonistlerin nasıl olduklarını gösterdi.
ما عندنا كلمات نعبر عما يحصل من وحشية بشعة،
Bazı siyasetçilerin sürekli dillendirdiği insan hakları ve insanlık bu olaylar karşısında sanki hiç var olmamış gibi.
وعلمنا ماذا ما في داخلهم من كراهية المسلمين. إن شاء الله قريب
Özellikle Etiyopyalı Müslüman halk bu yapılanların insanlıkla bağdaşmadığını anladı.
العالم بأجمعه بعصره سيفهم ما هي خطة الصهاينة تجاه الإنسان.
Bunlar insanlıktan nasibini almamış kişilerin işleri. İçlerinde Müslümanlara karşı besledikleri nefreti ve kini görmüş olduk.
الإنسان العالم سيقوم كإنسان حفاظة الإنسانية، سيحارب
Allah'ın izniyle yakında tüm dünya Siyonistlerin insanlığa karşı olan planlarını fark edecek ve insanlık tüm gücüyle kendini savunmak adına maddi ve manevi olarak bu zulme karşı çıkacak.
معنويا وماديا. ولكن مع ذلك
Ancak biz Müslümanlar şunu anladık ki öncelikle biz Allah'tan uzaklaştık.
نحن المسلمون أولا
Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yolundan ve sünnetinden uzaklaştık.
ابتعدنا عن طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم، عن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allah'la olan bağımız çok zayıf hale geldi.
علاقتنا بالله ضعيفة،
Namazlarımız sahabelerin namazları gibi değil. Takva konusunda en düşük seviyelere düştük.
صلاتنا صلاة الصحابة،
Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini hayatımızın her alanına uygulamak konusunda çok zayıfız.
مسألة التقوى وصلنا إلى أدنى،
Bu yüzden öncelikle Allah'la olan bağımızı güçlendirmeliyiz.
وفي تطبيق صلى الله عليه وسلم في حياة في حياتنا في حياتنا
Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yolunu her şeyde temel almalıyız. İkinci olarak biz Müslümanlar dünyanın pek çok yerinde ilim ve sanayi anlamında geri kaldık.
لذلك يجب أولا
Şu an Türkiye bir rol model olarak görülebilir.
علاقتنا بالله
Türk halkı birçok Müslüman halktan fenni ilimler alanında daha ileri durumda.
وعلاقتنا بمنهج نبينا صلى الله عليه وسلم في كل شيء يجب أن
Bu yüzden biz de Türkiye gibi güçlü olmalıyız. İslam ve insanlık düşmanlarına karşı tüm gücümüzle mücadele edebilmeliyiz.
أساس حياتنا.
والأمر الثاني، نحن كمسلمين في أغلب الدول متخلفين علميا، أكاديميا،
Şu an tek silahımız dua. Allah'ın huzurunda acizliğimizi itiraf edip tüm gücümüzle namaz kılmalı ve dua etmeliyiz.
نعم، وصناعيا.
İnşallah dualarımız kabul edilecektir.
Dediğiniz çok doğru hocam. Yani bugün e, toplumların aslında geldiği durum da bunu gösteriyor, bunu ortaya koyuyor. Biz e, Cenab-ı Allah'ın koyduğu emirlerden, yasaklardan, Hazreti Peygamber'in sünnetinden uzaklaşıyoruz belki ve bunun da aslında e, cefasını çekiyoruz diyelim. Yani e, ve tekrar Allah'ın ipine sımsıkı tutunmak lazım. E, sünnet-i seniyeye sımsıkı bağlanmak lazım ve gayret etmek lazım. Dediğiniz çok doğru. Gayret etmek lazım. E, bu inşallah bütün İslam memleketlerine sirayetle, bu düşüncenin sirayetiyle inşallah yeniden bir diriliş, yeniden bir ayağa kalkış olur diye Cenab-ı Allah'a niyaz ediyoruz. E, Gazze'deki bugün bu hadiseler belki de bir uyanışa vesile olur. Ee, İnşallah bu uyanışla birlikte de bütün İslam memleketlerinde zalimler e, zulümlerinin cezasını bulurlar. E, İslam memleketleri de yeniden ayağa kalkarlar. Yeniden dünyaya e, Cenab-ı Allah'ın e, emirlerini ve yasaklarını, Allah'ın nurunu inşallah e, anlatırlar. Emri bil marufa devam ederler. Bu tebliğe devam ederler. İslam'ın nuru inşallah bütün dünyayı aydınlatır inşallah. Bu uyanışla, bu dirilişle diyelim. Bu temenniyle ve duayla da programımızın sonuna geliyoruz kıymetli izleyicilerimiz. Bizleri izlemeye devam edin. Sürçülisan ettiysek affola. İnşallah burada edilen niyazlar, burada edilen dualar vesilesiyle Rabbimizin him, e, inayetiyle bütün dünyadaki, başta Gazze olmak üzere bütün dünyada Müslümanlara uygulanan zulümler son bulur. İnşallah bu son olur. İnşallah bu vesileyle bütün ümmeti Muhammed'in yeniden dirilişine, uyanışına vesile olur diyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler insana değer.